Arkadaşlar bugün yeni gelen güncelleme ile beraber Juju'yla açtığım kişiyi değiştirdim. E, sen Juju'yu açmış bile. E, ve ben de bugün Juju'yu açmayı da deneyeceğim. Birkaç turda oynayacağım. Açmayı durdur dersem Leon'la değişiyor ama ben Juju istiyorum abi. Tamam, test, te, test hesaplaşmaya, tek hesaplaşmaya girelim o zaman. Girmez olaydık. Öleceğiz kesin. Bana küçük kupa kutusu verdi arkadaşlar. Ben onu açtım. İzci gaz çıktı şöyle. Kırmızı bir gaz var ya. Başka bir şey çıkmadı yani. Yeni gelen güncelleme çok iyi ama ya. Tamam buraya eyvah. Eyvah. Hayır. Şşt, dönek mi? Dönek mi ne oğlum ya? El Primo. Oradasın biliyorum. Kaç eyvah. Şu yeni gelen kutuları bu sefer yirmi yedi günü var bak. yirmi yedi günde de artık Mortis'i bin kupa üzerine çıkaramazsam yuh. O kadar da ezik değilim, abartmayın. Bu kutular kalıcı muhtemelen. Çünkü bir kere bitti, bakın gene. Şurada adam var, vurup biri var mı diyecek şimdi. Girdiğini gördüm. Muhtemelen şu taraflara karşı. Ben de buralardan gideyim o zaman. Ha. Oha oğlum, Mortis'le bile ölüyorum ya. Uzun zaman sonra Brawl Stars videolarımdan birini sonunda atlıyorum. Yani o kadar uzun zaman oldu ki. Mortis açıyor. Adam olması lazım. Abo. Kim adamı göremedim. Kim aldım ben? Crow'u. Adamın kim olduğunu göremedim daha. Direktmen daldım. Bir Crow daha. Vazı da aldı. Bibi'yi alamam. Bence Colt'a dalayım. Colt kalkan basmış. Şu an pek yaklaşmamam lazım da. İkisi de kalkan bastı, bitti. Abi niye şu Colt'u? Oğlum Bibi'nin kalkanı da bitmiyor. Oha çok vuruyor lan.
Adam bir vuruşta elli bin falan vuruyor. Eh lan o zaman tek atar. Ya kıt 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 yapma şöyle.
Here, Mortis is here.
Ben aslında Mortis'le oynamak istemiyorum ama o zaman niye hiper aldım diye düşünüp mecbur oynuyorum. Çünkü hiperi öyle boş boş duramam. Mortis'le gelişirsem sıkıntı yok. Bak mesela normalde bazı alamazdım. Mortis'le iyi oynamaya başlamış.
Bear witness to my fitness.
Sen hayırdır birader. Hiperim de olsun, hiperim de olsun. Oha oğlum. Hiperli Mortis'le şeyi nasıl alabiliyor? Artı beş kupa. yirmi sekiz kademe Mortis'imizin bayağı bir kupa yapmamız lazım. Önceki sezon bir tek küçük kupa kutusu aldık. Bu sezon abi o mega ultra mega kupa kutusunu almayı deneyeceğim.
I am a creature of the night. No!
Oha oğlum çok vuruyor lan. Herkes çok vuruyor, bir ben az vuruyorum. O sırada Mortis'le Edgar'ı alan ben. Aynen kardeşim. Az vuruyorsun, anladık. Montala'yı
Here, Mortis is here.
Stu'yu alırım. Ee, alamam ya da. Oy vuramadı. Şurada Max de var. Max benim buraya girdiğimi gördü ama. Buraya yaklaşmaz şu an o. Abayron. Oba kaç. Oba kaç. Oğlum. Eyvah Frank. Ultili Frank. Hayır ya. Üçüncü sıkıntı yok. Oğlum o neydi lan?
I am a creature of the night.
O şeydeki. Ay çok korktum. O Max'i aldığımda öleceğim diye öyle bir kaçtım ki yani ellerim titreye titreye bastım.
Star hediyesini sona bırakalım abi eğlenmek. bin beş yüz. Bir de gizemliden Juju çıkarıyormuşum Star'dan. Aynen Süper Ender'den Juju. Benim elmas kasmam da lazım. Juju aslında bak bin beş yüz. Benim topladığım kredi bin beş yüz. Ama Juju bin dokuz yüz açılıyor. Yani mantıken elmasla açmaya yakın olabilir. Ama üç yüz elmas falan gerekir yok. Krediyle açmak daha mantıklı. Yine kadar. Eyvah. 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 Oha oğlum. Sürekli ileri vuruyor. Bunun bir de yan vurması lazım değil mi şöyle? Tak. Görmediniz biliyorum ama. Yani şöyle sağdan sola doğru vurması lazım. Sağdan sola, üstten altı. Oğlum bu neye gülüyor ya? <laughs> One play one day. Oha. Melek Edgar. Ben Edgar'ı alırım abi. Kalkan açarsa hayır ama. Alamam yani. Kalkan basmazsa alırım da. Kalkan basıyor. O sıkıntı. Bu arada Mortis'te iki yüz veriyor arkadaşlar. yedi yüz olursa bin dokuz yüz açılıyor. iki yüz. Kaç kalır? Aynen iki yüz kalır. Bak. Şimdi bekle. Ben şu an kaç topladım? bin beş yüz değil mi? Yok ben bin dört yüz. Oğlum ne bileyim kredisine <laughs> bakacağım bu maçtan sonra. Oo. Ben bin beş yüz. Aynen. Bibi bin dokuz yüz. Bibi. Ee, ne lan bu karakterin adı? Heh, Juju. Ee, Juju bin dokuz yüz açılıyor. bin beş yüz, bin yedi yüz. Aynen iki yüz kalır. Mortis'in şu ustalık şeyine gelince. Oğlum Juju'ya Bibi diyen bir tek benimdir. Mortis'e ya. Sen orada vur vur boşa. Birazdan öleceksin haberin yok. Oha o kadar. Oğlum yürü git lan. Aa vur. Kaç adam var. Ultini kim bilmiyor.
Aynen yok. Ultilerimiz var. Oğlum ben kendi kızımı niye öldürüyorum? Ama ben salak olduğum için kendi kızımı öldürüyorum. Hadi git oğlum. Hiperim de olacak tek vuruşta. Daga bence hipere gerek var. Daga bence hipere gerek yok diyecektim, var mı? Lan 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 lan. beş yüz altmış olacaktı, beş yüz elli dokuzda kaldı. Bu ne lan? Arka plan niye siyah? Şey, iki yüz altın verdi. Ne oluyor lan? Lan! Tövbe. Tövbe estağfurullah. Lan niye attı o beni? Yemin ederim ben çıkmadım. Ne oluyor? Biraz fazla maç yaptım herhalde. Aynen kardeşim. üç maç, dört maç, beş maç, altı maç, yedi maç, sekiz maç, dokuz maç. Oğlum niye öyle oldu?
I am a creature of the night.
Hı? Niye attı lan o beni? Şeyler bitti diyedir herhalde. Şeytan star hediyeleri. Önce şeyi alalım. Arkada kutuların gitmesine rağmen niye hala küçük kutu var? E savaş kutusu mudur nedir? Bilmiyorum hangi kutu. Ama muhtemelen savaş kutusu. Mega kutu olamaz. Yok yok, büyük kutu. Savaş kutusu. Ya oğlum ne bileyim. Neyse ben ona savaş kutusu diyeyim.
The gift of darkness. Dare you?
Oha. Oğlum hani o kadar hasar vuruyor mu ya? Oğlum şu maçı kazansaydım Mortis yirmi dokuz oluyordu ya. Niye? Morty Lundy.
I am a creature of the night.
I'm a creature of the night. Wow wow wow, ne sen? Kaç! Ya keşke arkaya vursaydım, ıskatsaydım.
Bak bak bak. Spy'a bak bak. Elif bu benim sandalyeme tırmanıyor. Boyaları alabilir. Nereye kaldırayım Elif kutusu? Ama başka kalem yok içinde. Yani o halıyı boyayacak. Vur hayır. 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 Geldi ya. Burada adam olması gerek. Ultiyi bilerek boşa kullanmadım. Yeneceğimi biliyorum. Barley marley var oğlum. Bu tur çok kolay. O ne lan? Şuraya saklandı. Oğlum gülme şimdi. Mal gitti, gazı öldü. Oh be, yirmi dokuz kademe yaptım Mortis. Lan niye artı bir verdi? Niye artı bir verdi? Edgar'ın yasaklanma sebebi açıklaması. Hocam en azından Edgar yani atkısıyla vuruyor. Mortis adamları gürekle dalıyor yani. Mortis sevsem de. Güzel karakter Edgar'ı. Shelly. Shelly oh my god ne alaka? Oha! Oğlum Shelly o kadar. Eyvah. yirmi sekiz kademeye düşmem. O kadar rahatladım.
Have much fear, Mortis is here.
Oha oha, kim bu? Dur. Aa, ne yapıyor? Isırıyor. Oğlum. Niye ısırdın beni? Bir de diliyorsun. Bir de diliyorsun.
I bring you the gift of darkness.
Geliyor. Geliyor. Ama şey gıdıklamama izin vermiyorsun ki. Alayım onu. Alayım onu var. Ha! Geliyor. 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 Evet. Evet. Ne istiyor? Ya çocuğum elimi bir bırak. Niye kalkayım? Lan sana ne? Oturmama da izin vermiyor. Oha oha. Arkadaşlar bakın Musab size abone olun diyor. Abone olun yani. Oğlum ne oluyor? Aa! Niye üstüne şu an yastık alıyorsun? Oğlum en madem iskelet midir, ölü müdür, vampir midir, nedir? Yani Mortis canlı biri olduğuna göre nasıl Emz Mortis'in kızı oluyor? Yürü git.
Witness my power.
Vuramıyorum. Kaç. Yardır. Takıldım.
Oha. Çok heyecanlıydı ya. Tüm heyecanı bozdun Edgar.
Have much fear.
Ya yeter Eser ya. Eser bu videoyu izleme lütfen. Ya da bu sahneyi izleme. Tamam şimdi gidebiliriz. Tamam. Pero. Kaç. Kaç! Ya. Abi çok zor ya tek hesaplaşma. Aa senin kanki. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Oha oğlum ya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Ya.